I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün güncelleme notları ile karşınızdayım. Normalde güncellemelerin her zaman videosunu çekmem çünkü sıradan güncellemeler olur. Ee, kahramanlar arasında, bufflar ve nerfler arasında. Ee, bugün gelen güncellemede birçok değişiklik var. Ee, en önemli değişikliği de amblem sistemi değişti arkadaşlar. Bayağı bir değişti. Eskisine göre arada çok fark var ve oyunda çoğu insan anlamamış, karmaşıklık olmuş insanların kafasında. O yüzden böyle olabildiğince diksiyonlu bir şekilde, akıcı bir şekilde öğretmeye çalışacağım. Şimdi burada bakabileceğimiz şeyler de var. Yeni kahramanlardan falan bahsediyor gelecek olan Temmuz'da. Bunlar çok önemli değil bizim için. Burada bufflar, nerfler falan var. Bunlar da zaten sıradan şeyler. Bunlar, e, bunlara çok bakmamızın bir anlamı yok. E tabi bakmanızda fayda var mı? Var. Ama önemli kısım orası değil. Burası da bizim için çok önemli değil. Ben hemen önemli kısımları göstereceğim size. Burada amblemlerden falan bahsediyor. İşte buraları gelip okuyun. Ben şimdi size görsel olarak göstereceğim çünkü. Buraları kesin girip oyunu okuyun. Buralar da pek önemli değil. Yani burayı komple okuyun arkadaşlar. Amblemleri falan filan. Ondan sonra bir de teçhizattan bir şey göstermem gerekecek. Şimdi amblemlerden başlayalım. Geliyorsunuz ve amblem rehberinizde böyle bir şey karşınıza çıkıyor. Şimdi baktığınız zaman birazcık kafa karışıklığı uyandırıyor olabilir. Ee, burada gördüğünüz gibi üç tane seçenek var yine az önce şeydeki gibi, eskideki gibi. Burada şunu yapıyorsunuz. Bu mesela fiziksel amblem olması lazım. Evet, bu fiziksel amblem. Asıyorum suikastçı. Suikastçıya giriyorsunuz. Şimdi dene falan filan diyor. Bu normalde de denenecek bir şey değil. Bu hale geliyor zaten. Şimdi arkadaşlar burada üç seçenek var. Baktığınız zaman şöyle şuna tıkladığınız zaman bu şekilde genel bir verdiği etkileri gösteriyor. Genel bir okuma kılavuzu açıyor bize. Burada şu dönüşüm işaretine tıklıyorsunuz. Burada seçeneğiniz fazlalaşmış fark ettiyseniz. Burada olayımız şu. Oyun bize şunu sunmuş. Yani oyundaki bütün amblemleri toplamışlar. Bütün kahramanlara ayarlanabilir hale getirmişler. Atıyorum bir tane amblemin özelliği büyü, büyü gücü veriyorsa onu hasar olarak değiştirmişler. Mesela artık büyü gücü vermiyor da hasar veriyor. Yani fiziksel bir kahraman da kullanabilir, büyüsel bir kahraman da kullanabilir. Yani amblemleri iki taraf için de kullanışlı hale getirmişler. Mesela burada suikastçı olayımız var. Penetrasyon nedir, nedir bilmiyorum. Yani bildiğim bir şey değil. Yeni gelmiş. Çok da önemli olduğunu sanmıyorum. Burada kritiğimiz var. yüzde beş kritik şansıyla ekstra yüzde on kritik hasar kazandırır diyor. Bunu kuşanabilirsiniz. Burada hareket hızımız var. Ekstra yüzde beş hareket hızı kazandırıyor. Burada bekleme süremiz var. Burada Birazcık daha tanki olmak istiyorsanız suikastçıda e, bunu seçebilirsiniz. Burada H P var. Yine bir savaşçı amblemi gibi. Yine böyle tankileşmek, cana ihtiyacınız olursa bunu seçebilirsiniz. Burada yüzde on saldırı hızınız var. Aldığınız kahraman ormanları yavaş dönüyorsa, fightlarda oyun başı ve orta oyunlarda yavaş vuruyorsa bunu seçebilirsiniz. Burada on altı uyarlanabilir saldırı var. Bu hem büyüye gidiyor hem fiziksele gidiyor. Bunu da buradan seçebilirsiniz. Burada anlamadığım bir tek bu var. Bunu da zaten ilerleyen zamanlarda hepimiz öğreniriz. Sonra ikinci seçeneğe giriyorsun. Burada da bir-, birçok seçenek var. Bakıyorsunuz arkadaşlar, hepsini okumanız lazım. Size oyun tarzınıza hangisi iyi geliyorsa onu kullanacaksınız. Yani veya profesyonel planları da göstereceğim burada. O hazır bir şekilde teçhizatları ayarlamışlar. Oradan kullanabiliyorsunuz. Sadece genel mantık şu. Eskiden bölüm bölüm ayrılan amblemler, yüzde yediler falan filan, şimdi bütün kahramanlar için aynı olmuş. Yani büyücüde kullandığın amblemi savaşçıda da kullanabilirsin. Savaşçıda kullandığın amblemi nişancıda da kullanabilirsin. Tamamen oyuncunun kendi oynayış şekline göre ayarlanmış bir durum var. Buraya da mesela girdiğin zaman minyon kesmek yüzde üç H P gibi bir şeyler veriyor. Burada mesela ormancı aldın, suikastçı amblemindesin. Lord ve kaplumbağalara verilen hasarı yüzde on beş arttırır diyor. Mesela orman girdin, öldürme çılgınlığın ekstra var. Bir de bunu da koyabiliyorsun oraya. Hani buradan tankileşebilirsin. Gördüğünüz üzere tank amblemini suikastçıda da kullanabiliyorsun yani. Burada savaşçı amblemi var mesela. Aldığın suikastçıda dediğim gibi savaşçı olmak istiyorsun. Daha böyle ağır olmak istiyorsun. Bunu da alabilirsin. Beceri can çalmanı falan da arttırabilirsin. Gerçi bu beceri can, can çalma doğru, pardon. Burada mesela bu büyücü amblemi. Neydi bu? Gusion'u aldığımız amblemdi. Ekipmanları biraz daha ucuza satın alıyorduk. Bu şimdi bütün kahramanlara geldi. Yani aldığın kahraman öyle de güçsüzse, biraz daha böyle hızlı girmesi gerekiyorsa oyuna, mesela Y S S gibi, Gusion gibi, bu teçhizat pazarlık uzmanı amblemini bütün kahramanlara girebilirsin. Sana bağlı. Buraya giriyorsun mesela, bu da nişancı amblemi. Gördüğünüz gibi nişancı amblemini de suikastçıda kullanabiliyoruz. Bak burada destek amblemi var. Destek amblemini de suikastçıda kullanabiliyoruz. Yani oyun size şunu sunmuş. Kardeşim demiş, sen nasıl bir oyuncuysan biz sana onu verelim. Sen bekleme süreli oynamak istiyorsan öyle oyna. Sen tanki bir suikastçı oynamak istiyorsan öyle oyna. Sen hasar suikastçı oyna-, oynamak istiyorsan öyle oyna. Yani bu tarzda bir seçenek sunmuş. En sona geliyorsun. Burada da birçok seçenek var. Mesela suikastçı rolündeyiz şu an. Tank amblemi var mesela burada. Biliyorsunuz Khufra'da en çok kullanılan amblemlerden biri. Düz vuruş yaptığınız zaman alana bir geniş bir patlama veriyor. Bunu suikastçıda kullanabilmeni sağlıyor oyun sana. Burada ne var? Bu galiba büyücülerdeydi. Ee, böyle diyor mesela.
Okursunuz bunları artık, çok da önemli değil. Burada mesela nişancı amblemi var. Bu ne yapıyordu? Rakibe vurduğun zaman belli bir ihtimalle ona şey atıyordu. Elektrik veriyordu. O da onu şey diyordu, slowluyordu. Burada mesela büyü ambleminden alınan bir şey var. Burada yine suikastçısı var. Burada tankı var. Burada desteği var. Yani genel anlamda bu şekilde. Aynı şekilde büyücüye giriyorsun mesela. Büyücüde bak göstereceğim. Gördüğünüz gibi büyücüde de, de suikastçı amblemi var, nişancısı var, savaşçısı var, tankı var. Yani sen şimdi oyuncusun, girdin oyuna, geliyorsun. Oynadığın main kahramanlarına göre, oynadığın rollere göre geliyorsun, buradan ayar yapıyorsun. üç tane ayar yapabilirsin. Bir tanesi dersin full saldırı dersin, bir tanesi tanki saldırı dersin, bir tanesi bekleme süreli saldırı dersin. Buradan ayarlarsın. Yani burada bir karmaşıklık yok. Sadece giriyorsun kendi oyun tarzına göre, burada nasıl bir oyun e, seyretmek istiyorsan, nasıl bir oyun oynamak istiyorsan ona göre amblemlerini seçiyorsun. Keyfine bakıyorsun. Girdiğiniz bütün amblem sekmelerinde karşınıza aynı amblemler çıkacak. Gördüğünüz üzere değişen bir şey olmuyor. Siz sadece dediğim gibi oynadığınız kahramana, rolüne göre buradan ayarlamalarınızı yapıyorsunuz. Savaş planına geliyorsunuz buradan. Ha dediniz ben böyle şu anlık böyle bir şey yapmak istemiyorum. Profesyonel global kişilerden bir şeyler öğrenmek istiyorum diyorsunuz. Mesela buraya girdiniz. Ee, buradan profesyonel planlara giriyorsunuz Lunox'ta. En başta çıkan kişi herhalde Lunox'ta bayağı bir iyi biriymiş. Etkisini gösteren global çapta biriymiş. Bu burada bir plan hazırlamış. Bunun planını buradan kullan diyorsun. Değiştir diyorsun. Değişiyor. Ondan sonra benim planlarıma giriyorsun. Sen bu adamın planını aldın bak en üstte. Buradan değiştirmek istediğin bir şey varsa spellini buradan değiştirebilirsin. Buradan yine bu şekilde ayarlamalar yapabilirsin, değiştirebilirsin. Genel olarak onu alırsın, üstünde oynamalar yapabilirsin. Ya da buradan gelip kendi elinle kendi tarzında bir şeyler ayarlayabilirsin. Şimdi bir de ekipmana girelim. Ekipmanda şöyle bir şey var. Felaket tellalı ve e, gölge bıçakları oyundan kaldırılmış. Bu ikisinin karışımı olarak oyuna yeni bir item getirilmiş. Yani artık felaket tellalı ve gölge bıçaklarımız yok oyunda. İkisini birleştirmişler. Şöyle özelliklere sahip güzel bir item getirmişler. iki bin iki yüz yirmi golda satışı var. yetmiş büyü gücü veriyor. yüzde on bekleme süresi düşürme veriyor. Hibrit can çalma veriyor. Mana yenileme veriyor. E, pasiflerini zaten okuyorsunuz. Gerçek hasar falan filan vuruyor. Hareket hızı kazandırıyor gibi gibi gibi. Yani ikisini birleştirip oyuna Sterlium tırpanı diye bir şey getirmişler. Küçük itemları da bu şekilde. En önemli iki güncelleme buydu oyunumuzda. Diğerleri zaten kahramanlarla alakalı, gelecek kostümler falan filanla alakalı. Ama benim özellikle göstermek, öğretmek istediğim bu amblem vardı yani. Onun dışında çok bir şeye gerek yok. Şimdi normal videomuza dönebiliriz.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Şu an pik ekranındayız. Pik ekranında da göstermem gereken bir şey vardı. Onu da hemen göstermek istiyorum. Yani ilk öğretici tarzda çektiğim amblem rehberinde ayarlamalarınızı yaptınız. Her şeyi ayarladınız, bitti. Orada bir sıkıntımız kalmadı. Şimdi pik ekranındaki güzellik şu. Pik ekranına girdiğiniz zaman burada o ayarladığınız amblemi rakibin kahramanlarını görerek tekrar değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum karşıda böyle çok hasar var. Tankileşmek istiyorsunuz. Buradan onu tanki hale getirebiliyorsunuz. Tank ayarladınız. Hasara ihtiyacınız var. Rakibin beş pikini de gördünüz. Hemen diyorsunuz ki ben hasara döneyim. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şu şekilde bakın. Savaş planına tıklıyorsunuz. İsterseniz buradan profesyonel planı kullanabilirsiniz. İsterseniz buradan kendiniz ayar yapabilirsiniz. Sadece ayar yaptıktan sonra kullan diyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi geliyorsunuz, ayarı nasıl yapıyorsunuz? Buraya girdiniz. Buradan yine bu şekilde ilk gösterdiğim videodaki gibi bu şekilde ayarlarınızı yapabilirsiniz. Buradan güzelce seçeneklerinizi seçip güzel bir oyun sunabilirsiniz. Ben hemen şöyle bir kaba taslak baktığım zaman benim işime bunlar yarar. Ee, bu güzeldir. Burada ne veriyormuş? Kritik şansı. Okey, kritik şansımız da olsun. Burada ne veriyormuş? Öldürme çılgınlığı. Çok güzel. Benim işimi bu görür. Ben şimdi burada kullanıma aldım bunu. Kullanımda dedim. Oyunun başlangıç saniyesine kadar, son saniyeye kadar değiştirebilme hakkınız var. Yani pik ekranındayken mümkün olduğunca A F K kalmamaya çalışın. Pikteyiz diye gidip başka bir yerlere odaklanmayın. Rakibin dört beş tane pikini görün. Gördükten sonra ona göre amblem ayarlayın oradan kendinize. Böylelikle hem daha böyle başarılı bir oyun yaşamış olursunuz. Hem daha az sorunlu bir oyun yaşamış olursunuz. Hem de daha güzel bir oyun yaşamış olursunuz. Onu da göstermek istedim. Kendime de böyle kabataslak kullanabileceğim güzel bir amblem ayarladım. Bakalım şimdi oyunda nasıl olacak. Zaten aşağı yukarı aynı şeyler. Sadece birçok amblemi tek bir çatı altında toplamak gibi bir şey olmuş. Bir yandan iyi olmuş. Birazcık LoL'e benzemiş ama olsun. Kalite. LoL bir kalitedir çünkü. M S'imiz var. Ee, birkaç gündür elli, altmış, yetmiş, seksen civarlarında delay alıyorum. Bu ilk girdiğim maçlarda oluyor genelde. Sonradan hafiften düşüyor. Ama yine de delay geçmiyor. Sanıyorum ki bu güncellemelerden dolayı olabilir. Oyunda şu anda bir yoğunluk oluyor olabilir. Sunucular arasında çalışmalar olabilir. O yüzden pek kafaya takmamaya çalışacağım. Belli başlı yerlerde M S bize numara yapabilir. Bak diğer arkadaşlarda da var. Bunu gittim Discord'umda sordum. Dedim M S sorunu yaşayan var mı diye. Cevap veren herkes de M S sorunu olduğunu öğrendim. Yani bu benim internetimle alakalı değil, oyunla alakalı bir durum. Muhtemelen sizde de vardır zaten. Evet, yine şaşmaz bir Franco'muz var burada. Güzel dodge. Franco'nun ultisi bayağı bir nerflendi. Bu arada oyun başında yanılmıyorsam altmış saniye civarı ultisi olacak Franco'nun. Ama yine de ben sapığım diyenler alır oynar. Onlara yapacak bir şey yok. Karşı takıma bakıyoruz. Hemen bir armor bot çekelim.
Bir tane Franco yüzünden minyon kaçırmış olduk. Ama çok da önemli değil. Önemli olan altın minyonları. Bu arada sanırım Lesley meta olmuş. Yani güncellemeden sonra iki maç attım. İki maçta da Lesley banlandı. Ee, bir maçta pardon bir maçta banlandı direkt. İkinci maçtayız şu an. Son pickten Lesley'i gösterdim alırım diye almadım. Takım da banlanmasını istemişti. Sonra gitti karşısı aldı. Muhtemelen Lesley şu an meta. Herhalde yeni amblemler Lesley'e yaradı diye düşünüyorum. Tecrübelerime dayanaraktan ben birazcık kuleye vuracağım. Ama tecrübelerimde Franco yoktu. Vurabilseydim biraz güzel olurdu. Bakalım ya, güzel bir maç geçecek gibi duruyor. Karşı takımın da late pick'i bayağı güzel. Ölüleri de güçlü. Franco ve Selena almışlar. Stun atarlarsa muhtemelen yüzde yüz öldüm. Bekleyeceğim. Selena bitti, tamam. Franco buralarda olabilir. Bu çok özgüvenli oynuyor. Tamam, Franco da oralarda geziyor. Hayabusa burada şu an. Minyona yakın durursam daha güzel. Bana şey kombosu yapabilirler. Lesley ulti atsa, Hayabusa da direkt fokus atsa rahat kesme şansları var. Bir çıtır desteğe gideceğim. Bana pek gerek kalmayacak gibi ama Ling'i kötü tuttu çocuk ya. Yok. Şaka gibi. Adam sadece koştu yani. Fiske atardım ama gerek yok. Amblemlerin birazcık gücü azaltıldığı için oyun başı hasarınız yetmeyecek arkadaşlar. Onu da dikkate alın yani. Eskisi gibi öyle vurayım, kırayım, çırpalayayım, dağıtayım olmuyor artık. Şunu alalım ama. Her şey değişir, Akdeniz sevgim değişmez. Ya buradan da devamlı bildirim geliyor bana. Trendyol mudur? Alibaba mıdır? Kapamayı unuttum galiba onun bildirimini. Her videoda bildirim geliyor. Paşa. Bir an beni çekti sandım biliyor musunuz? Kankam. Hayabusa gelecek. Çıkalım. Lingimiz maalesef Franco'nun gazabına uğruyor ikidir.
Ah bir ölmezsem. Sen de buradan bir canlı çıkarsan. Peki bir can kaçtı. Bu arada arkadaşlar bak Kurban Bayramı da geldi. Yarına kim ölür kim çıkar bilemeyiz. O yüzden şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Herkese iyi bayramlar. Muhtemelen stok video yaparım. Bayramda da boş kalmamak için. Onları yollarım. Büyük ihtimalle ben de dedeleri gezerim artık. Bir yere gidiyorsun. Bir, bir kısım köyde oturuyor. Bir kısım normal şehir ortamında oturuyor. Garip garip. Ya bir sal artık be kardeşim ya. Ya bir salın artık ya. Sıkıldım ama ha. Franco'nun devamlı buraya gelmesine ben sıkıldım şu an. Bana bir geldiler yani. Ya kanca da tutturamıyor. Geliyor bir tanecik ulti atıyor, ölüyorum ya. Ne kadar tilt bir şey. Bence umutsuzluk mu kaysam? Yedi deniz mi? Umutsuzluk adamdır. Hemen erkenden çıksın hasarımız. Şuraya da heykelimizdeki. Kankam gitme bak. Zaten adamların derdi benimle. Benim, benim yanıma geliyorsanız siz de ölmek zorundasınız. En iyisi mi tek kalayım tek öleyim burada. Yapacak bir şey yok. Bu fokusu yiyeceğiz. Az önce kulüp girdim. Adamlar kulüpte bana diyor ki YouTuber fokusu diyor. Kulüpte bana fokus atıyorlar kulüpte. Ya Franco kardeşim seninle özel olarak ilgileneceğim bu arada. Buralarda Selena vardı. Nice. Sana da emoji kardeşim. Hemen gidelim Hayabusa'yı değerlendirelim. Çok güzel. Adamın hayatına... Yeter be. Adamın hayatına ışık gibi girdim ya.
<laughs> Urgan'a bağladım onu. Güzel. Fark ettiniz mi? Eski Clint hasarı yok. Bu amblemden dolayı biraz da. Amblemler çok güzelleştirilmiş ama birazcık e, güç özellikleri azaltılmış tabii ki. Şu marulu bana salsanız ya. Bunu ben çok seviyorum. Vallahi billahi bak. Eyvallah. Oğlum öyle deme lan. O da insan. O da bayram telaşındadır. Belki bir işi vardır. Belki evde temizlik vardır. Rahat oynayamıyordur. Kötü oynayan insana şey etmeyin. Bu kadar yüklenmeyin. Ama bilerek fitleyen, bilerek trolleyen insana kardeşim sövün ya. Ne diyeyim. Vallahi billahi sövün yani. Hak ediyor. Bunlara yedi altmış beş mermiyi kafaya bir vurayım da. Hay Allah. Hay Allah. <laughs> Oğlum ya nasıl ya? üç kişi vardık orada, aradan beni tutturdu, bir de Franco aradan beni çekti ya. Olsun. Hadi oğlum Link. Ah. Hadi. <laughs> Çok bahtsız da orada ya. Güzel oynadı ama bahtsız kaldı biraz. Oy, birazcık Argus'u mal ettiler gibi bir şey oldu. Harbiden öyle oldu yani. Helal. Kritik alalım. Kardeşlerim beni bir bekleyin. Ben bir üstü iteyim. Üstten böyle bir kuşatma gibi yollayayım minyonları. Boncuk boncuk gitsinler, sonra Lord, Lord girelim. Ya abicim siz sapık mısınız lan? Ne işiniz var burada? Devamlı etrafımda herifler ya. Gebeş kaplumbağa gibi olduk. Heh, yat aşağı öyle işte. Ölme lan, adamsın. Şunu bana salar mısın? Teşekkür ediyorum.
Midi bir iteyim. Geliyorum kankam. Bir saniye. Yoldayım. Geldim. İyiyiz. Sıkıntımız yok. Harikayız. Bas. Ama bunu da versene be. Birazcık fazla şey istedim senden ama helal et kardeşim. <laughs> Adamın elini attığı her şeyi aldım ya. Rafael'in birazcık etrafında dolanırsam güzel olur. Çünkü istila altında gibi hissetmiyor. Bak tırtıla bak ya. O kanca bana beni buluyor. Bana doğru yamuldu resmen kanca ya. Bu, bu nasıl olabilir?
Our turret has been destroyed.
Tekila. Geli geli ver tam sekerek.
Your team has
<laughs> Yurt.
our turret is under attack.
Neden fiske attım? Neden? Nice! Bitti bu maç. <laughs> Adamı yine Urgan'a bağladım kardeşim. Bu Clint'in Urgan'ı gerçekten çok sıkıntı bir şey ya. Adamı çok tilt ediyor. Ama bunu otomatik atmayın asla. Benim gibi böyle elle ayarlayın. Ayarlayıp atarsanız daha iyi oluyor. Yani garanti yiyor onu bir kere. Ayarlayıp atarsanız. Bir de yediği zaman batsız bedevi gibi kalıyor. Böyle yüzüne bakıyor. O çok tilt bir şey işte. Benim de başıma çok geliyor karşıda Clint olunca. Her neyse arkadaşlar, bugün amblem rehberini birazcık size öğretmeye çalıştım. Bir de bir maç arkasına ekleyeyim dedim sıkılmayın diye. Ee, güzel de bir maç oldu. sekiz iki yedi, dokuz nokta sekiz oranımızda, yüzde yirmi sekiz hasarımızda M V P'yi hak etmişiz. Buraya kadar geldiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz.